Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın'dan yepyeni görüntülerimiz geldi. Yalı Çapkın'ın ilk bölümlerde görmediğiniz yepyeni anıları sizlerle de bölüşüyorum. Yalı Çapkın'ın ilk sahnelerinden en yepyeni fotoğrafları sizlerle de bölüşmekteyim. Yalı Çapkın'ında neler oluyor arkadaşlar? Herkesin merak ettiği bir bölümle karşınızdayız. Herkesi şaşırtan bir video ile sizlerin karşısına sunmaktayım. Yepyeni olaylı görüntülerle de karşınızdayız. Yepyeni Yalı Çapkını'nda neler yaşanıyor? Herkes şok eden fotoğrafları sizlere de bölüşmekteyim. Yeni videolar için kanalıma abone olun.